Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de PES oynuyoruz. Bugün hileci adam gibi hakkında video çekeceğim. Abi yorumlarda herkes bana hileci hileci diyor. Yok momentum hilesi, yok şu hilesi. Beyler bu yani kastettikleri şeyi de söyleyeyim. Ben şu yedekte iki tane 50'lik oyuncu alıyorum ya. Abi o yüzden bana momentum yüzünden her maçı yeniyor diyorlar. Lan ben her maçı yenen biri değilim zaten. Ama videoları yendiğim maçları da atmıyorum sadece bu arada. Yani o da anlaşılmasın buradan. Videolarda genellikle kazanıyorum video çektiğimde. Nedense vallahi çok büyük tesadüf ya. Yani genellikle videoları tek maçta çıkarıyorum. Challenge'larda bazen iki maç. Mesela hangi video iki maçta çıkmıştır? O Galatasaray, yeni sezon Galatasaray kadrosuyla oynadığım video. O videodaki maç 3-4 maçta falan çıkmıştı. Yani 2-3 maç kaybettim o kadroyla. Ben net hatırlıyorum. En güzel maçı da oraya koymuştum. Abi ben anlamadım. Yok momentumla yani bu oyunda kanıtlanan bir şey değil zaten. Kolektif gücün düşük olmasıyla momentum olması. Ben sadece batıl inanç olarak bu iki tane adamı hep tutuyorum yedeklerde. Yani beni bilen bilir. Zaten 1,5 yıl önceki videomda, 1,5 olmadı abartma sen de. Bir yıl önceki videomda da bu adamları tutuyordum. Yine tutuyorum abi. Yani bu oyunda ne bileyim oyunun yasakladığı bir şey değil ki kullanmayalım. Ama siz bana laf attınız diye ben oraya alıyorum şimdi. Niye bu kadroyla oynuyorsun diye soracak olursanız. Vallahi böyle bir kadro yapayım dedim. Bunlarla biraz oynayayım dedim. Tam o adamları değiştireceğim şimdi. Kimi alayım? Az kadromda oynatmadığım adamları alacağım. Buraya Torres alayım. Bir tane de hangi lavuğu çeksek şuraya ya? Oğlum bu genel derece yapalım lan. Şunu böyle olmuyor. Bir de bakalım. Lan kim var alacak oraya ya? Bakıyoruz. Sané'yi mi alsak acaba? Sané de bir durabilir yedeklerde. Doku A gelmiş. Doku'yu mu alsak so acaba? Yapsak so bilmem. Bilmem ne yapsak acaba. Lan oğlum hiç de aklıma gelmiyor şu an kimi alacağım. Bakıyoruz bakıyoruz. Raul mü? Aa, Schneider. Çok oldu oynatmaya Schneider'i. Schneider'i alalım. Hatta göbekte de oynatalım ilk 11'de. Bu şekilde oynatacağım. Bu kadromuz bu şekilde. Maça bu şekilde geçeceğiz. Yedeklerde böyle. Artık kolektif gücü düşürmeyeceğim. Az kadromda da yapacağım aynı şeyi. Sizinle uğraşamam beyler. Yani sırf ben yok 3050 kolektif güçle milleti yeniyormuşum da falan. O tarz bir izlenim vermek istemiyorum. Neyse hocam. Bu arada bu video minimum 60 like gelirse çok mutlu olurum. Bundan sonra her gün seri seri video atmaya çalışacağım. Bir günlük ara verdim. Dediğim gibi her gün atacağım. Sözümü veriyorum. Siz de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman kesmem kadro devine maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Evet, rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım klasmandan gelecek. Birinci klasmandan geldi. Mina Fatnal'la bir aldı rakip ya. Oğlum o isim neydi? Mafya filan filan falan filan falan filan bir isimler yazmıştı takım adına da. Şöyle bir form durumuna baktık. Güzel. Düşte gelen oyuncumuz yok. Bak. 7 aldığımız adam hep düşte gelmiş. Abi benim o 50'likler hiç düşte gelir miydi ya?
Yok abi olmadı. Siz beni kandırdınız ya. Rakip hızlı kontratakla oynuyor. Burada onu topla kontra seçmişler orada. Kolektif gücüm. Ya bak bu adam da düşürüyor. Hadi bu adama da diyeyim momentum. Bu adama niye diyorsunuz zaten? Bu adam YouTuber da değil ama. Neyse 4-2-2-2 ile oynuyor. Güzel bir kadrosu var. Hazır verelim hocam. Evet maça geldik arkadaşlar. Mafya yazmış bu arada. Ulan, oğlum o kadar harf yazılabiliyor mu lan o ismi? Konuşamıyorum da oğlum. Ben niye konuşamıyorum lan şu an videoda? Hava çok sıcak abi. Bu kadar sıcak olamaz ya. Kafayı yiyeceğim anasını satayım. Böyle bir sıcak yok. Vallahi telefonla video çıkartmak çok zor olacağını <laughs> düşünüyorum şu an. Ama hadi bakalım. Abi baksana kasmaya. Neyse neyse toparlanırız hocam. Neymar. Tamam. Vinicius. Şöyle. Mbappe. Attın. Sneijder'e geçmedi. Sneijder'e de vallahi bayağı oldu lan hiç oynatmayalı. Hiç oynatmayalı yalnız. Şimdi Neymar. Hadi be. Beke. Bomboş Sneijder. O Sneijder dedim oğlum. Sneijder dedim bak ağzımla dedim lan ağzımla. Abo, bu telefon nasıl kasıyor lan? Bu arada Twitter'da dolaşırken karşıma eFootball'un sayfası çıktı. Pele'nin geleceğini açıkladılar. Böyle Legend'la Legend'la bir şeyler yazmışlardı. Pele'nin resmini koymuşlardı. Ben de herhalde Pele'yi getireceklerini düşünüyorum. Yani başka ne için koymuş? Adam ölü değil mi? Bu adamın nasıl lisansını alıyorlar? Onu da anlamadım. Oğlum nasıl aldılar lan harbi? Beyler bunu bir açıklayın bana ya.
Yorumlara yazar mısın?
Ölü adamdan nasıl lisans aldılar? Çok garip. Çok enteresan. Hoca bunu anlamadı. Haydi Mbappe indir. Vinicius'un pası. Araya sal Bruno. Abi bir de Pele'nin niye Instagram hesabı var ya? <laughs> Çok garip anasını satayım ya. Pele valla ilginç bir insan ya. Ölü adamın arkasından dediklerimiz var. Allah kahretsin ya. Ne diyorum oğlum ben ölü adamın arkasından. Neyse Sneijder indi. Bu arada bugün çok garip bir şey denk geldi karşıma. Ben 1830 derecelerde falandım. Abi bir anda maçtan sonra bir sıralama bakayım dedim. Sıralama 1 gösterdi. Zaten ben topluluğa gönderi olarak atmıştım. Buraya da ekrana da koyarım. Çok garip bir şey bu arada. Hiç daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey. Ulan hiç maça çıkmasam belki de sezonu <laughs> birinci olarak mı kapatacaktım acaba? Nasıl olacaktı oğlum o? Maça çıktıktan sonra değişti tabii de. Ne bileyim yani çok garip bir şeydi bu arada. Neyse. Neymar indir şimdi hocam. Vinicius. Pas. Mbappe'nin pası en üstü çok güzel. Sneijder'le geldik. Wesley Sneijder. Wesley. Şöyle. Mbappe kontrol yaptı. Mbappe şut attı. Kaleci çıkarttı. Şimdi Carlos'la aldık. Şöyle çek sağına. Ananın hocam ne yapıyor bu ya? Allah Allah. Fabinho'nun pası şimdi. Neymar tek oynadı. Mbappe. Yolla Sneijder. Mbappe tekte indirir.
Benim kaleci açılmıyor burada. Benim Oliver Kahn piçi vallahi açılmıyor burada. Sırf Oliver Kahn piçin açılmadı diye gittim değiştirdim. Kaleye şeyi aldım. Abbiati'yi aldım. Ya Abbiati ne alaka abi? Konuyla hiç alakası yok adamın bir de ya. Niye Abbiati hala kale... Lan iki tane mis gibi kalecim var. Biri 105, biri 103. Petr Cech, Oliver Kahn. Abi ikisi de mi çok kötü olur ya? Bir de 102'lik kalecim var Abbiati. O da mı kötü olur oğlum? Ben ne yapacağım? Vitor Baia'ya kaldık artık ya. Allah kahretsin. Bir de Baya'nın bendeki kartı. O ne oğlum? Ebu Cehil kartı ya. Ebu Cehil zamanından kalma bir kart. Çok kötü. Allah ona kaldırtmasın kimseyi. Vallahi çok kötü. Mbappe çekti burada. Soluyla bitirdi. 1-0 öne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde geldik orada. Güzel bir pas araya. Mbappe de iyi bitirdi. Burada 1-0 öne geçtik hocam. Şimdi Neymar. Aha. Ne yaptın lan? O neydi? Neymar hadi be, olmadı. Şimdi Tony Adams. Tamam, Beckenbauer en aşağı yollayacak. Çok belliydi. Yakına vurursa gol atar. Abbiati var kalede. Çok korkuyorum ya. Ama Abbiati diyor ki rahat ol abim.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada ya.
Bakalım. Tony Adams alabilecek mi hava topunu? Hayır. Aha aldı lan. Beni şaşırttın. Şöyle beni şaşırttın diyelim. Duygularına yönelik. Şimdi Mbappe indir. Aha Vinicius. Çok güzel yollamadı. Yani götünden falan sallama. Bastım bastım bastım. Direkt basacağım. Gerek yoktu Belhanda. Gerek yoktu Belhanda. Araya bak, araya bak, araya bak. Alırsın. Güzel. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Mbappe'nin güzel bir golüyle ilk yarı 1-0. İlk yarıyı 1-0 üstünlüğümüzle kapatıyoruz hocam. İkinci yarı bakalım neler olacak. Evet, ikinci yarı şimdi başlayacağız hocam. Mbappe'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Şöyle bir pas. Vinicius'un pası. Bu arada videoyu çok geç çekmeye başladım. O yüzden video çok geçe kalabilir. Kusura bakmayın, yarın erkenden başlayacağız hocam. Perşembe günü zaten. Yeni güncelleme videosu atarız. Bir de yeni sezon falan geliyor yarın. Bakalım hocam nasıl bir sezon olacak. Şimdi Tony Adams. Beckenbauer. Dikkat hocam, dikkat. Poş'la şöyle bastım. Aldım mı aldım. Şöyle sal önüne. Schneider. Şuraya sal. Çok güzel. Yapacağın işin amına koyayım senin. Şen'in ne lan? Şen'in. Abi yalnız maçtaki odağı kaybettik. Burada Maradona çok güzel yolladı plaseyi. Uzak köşeye zaten kalede kova var yani. Çok da iyi bir şut çıkartmasa da yüksek. Ya oğlum Maradona'nın bu saç ne ya? <laughs> Allah Allah. Çok komik duruyor, Allah kahretsin ya. Hadi abi geç yani, gol sevinci izletti. Ana insanız biz de la. Bir gol attın diye ben gol sevinci izletmeler falanlar filanlar yakışmıyor. Ama ben öne geçersem sikerim seni. Yani öne geçersem sikmeden bırakmam, onu söyleyeyim sana. Samimi diyorum, sikmeden bırakmam öne geçersem.
Alırım onu. Gel gel sen sikilmeyi hak eden bir rakipsin. Bana göre öyle. İsmim falan da zaten mafya diye isim olur ama bir de benim ismim adam gibi. Lan adam gibi diye de isim olmaz. İki tane kötü nickli buluşmuş. Şimdi hocam haydi. Haydi Beckenbauer. Fabinho. Çok güzel. Schneider. Sal araya. Araya dedim lan. Yiyeceğiz bu arada ya bu gidişle. Abo abo abo. Beckenbauer ananı sikeyim ya. Şuraya at. Şöyle kaldır. Tek pas. Bir pas. Telefon ama götüden attı ya. Çok güzel. İyi geldik. Schneider sal. Neymar'mış lan o. Neymar en üstte yolla. Beckenbauer sal araya Mbappe şimdi. Mbappe'nin pası Vinicius'a çok güzel. Vinicius çekti. Plase'yi yolladı. Bunu nasıl atamıyor ya? Kanka kafayı yiyeceğim. Lan oğlum 96 bitiriciliğim var. El insaf anasını satayım. Şu şutunda kaleyi bulsun lan. 96 bitirici kimin için var yani bu şutu atamıyorsan? Yok abi vallahi yani çok garip bu oyunun bitirecek mevzusu. Ben inanmıyorum ya. 90 bitirecekten sonrası yalan bu oyunda. Vallahi yalan. Samimi diyorum ya. Abi ben o yüzden şut gücüne bakıyorum. Şut gücü bence bitiricilikten daha önemli bu oyunun. Yani oyuncu basımını forvette ona göre yapın. Neyse hocam. Neyse. Kanka oyuncu seçemiyorum. Ben nasıl değişiklik yapacağım ya? Abi vallahi seçemiyorum. Telefon o kadar kasıyor ki ya. Nasıl seçeceğim abi ben bu oyuncu? Nasıl şükür ya. Göt zoruyla adam seçiyorum abi. Ben bunlarla nasıl yapacağım? Bak gel artık amına koduğum ya. Nasıl sinir oldum oğlum. Abi çıldıracağım ya. Telefon o kadar yarrak gibi bir telefon ki yani kafayı yiyeceğim. Abi seneye değiştir. Seneye değiştireceğim diyorum baksana ya. Seneye güzel bir telefona geçiş yapacağız artık ama ya. Harbi yani böyle kaliteli bir telefona. Şimdi güzel pas. Sonun bitirişi çok güzel bitiriyor son. 2-1 öne geçiyoruz burada. İyi bir pas Schneider'den orada Cavani'ye. Cavani çok güzel çıkarttı sonda. Tertemiz bitirdi tekte köşeye. Direkten girdi hatta. Yani kalecinin tutma olasılığı yok bunun. Kalede Abbiati yoksa yani. Kalede Abbiati varsa tutma olasılığı biraz var. O kadar iyi bir kaleci. Ben bu adama karşı defansa çekeceğim. Benim toksik tarafımı göreceksiniz şimdi. Abi bana maçta gol sevinci yapanlara ben böyle yapıyorum. Bu şekilde davranıyorum. Bak. Şöyle alıyorsun. Bu enayi bastı ya buraya atıyorsunuz beyler. Sonra Tony Adams'a bu piçe yolluyorsun. Bu piç indiriyor. En aşağı görüyorsun sen sonra. Bak bekliyorsun. Şuraya gördün. Şöyle gördün. Araya bak bak. Cavani ama sen koşmazsan olmaz böyle. Neyse hadi videoda böyle yapmak. Oğlum videoda böyle mi oynanır ya? Bir golle at şu adama da.
Ona mı attım ben oyun ya? Ona mı attık biz be oyun? Baksana poşun attı pas. Abi bir insanda hiç mi teknik olmaz be? Bir insanda valla samimi diyorum hiç mi teknik <laughs> olmaz ya? Yok abi sıfır teknik ya lavuk. Yemin ederim yani Tony Adams daha tekniktir. Abi rastgele ara pası tuşuna basan adamdan gol yedim bak. Gerçekten intihar etmelik durum ya. Haydi yolla. O ne aman. Oğlum Schneider hiç beklemiyorum oğlum böyle pas atması bu arada. Çok kötü attı. Haydi indir lan Carlos. Çok zor ya. Çok şey istiyorum oğlum ben. Vallahi çok şey istiyoruz biz. Tony Adams aldı. En üstü yolla Cruyff. Şimdi Rafa. Rafa'dan enfes vücut çalımı. Güzel 2'ye 1. Rafa geçti şimdi. Rafa Silva çekti. Rafa da yerine orta var. Açtım. Şöyle bir 2'ye 1 yaparım. Cavani tekte bitir. Çok güzel gol be. 3-1 öne geçiyoruz burada. Güzel geldik. Orada 2'ye 1'ler falanlar filanlar. Cavani tekte muhteşem bitirdi. Maça da noktayı koydu artık burada. 3-1 yapıyoruz durumu. Farkı 2'ye çıkarıyoruz. Rakibin son o ufacık kalan umutlarını da söndürüyoruz. Vallahi çok iyi maç çıkarttık bu arada. Özellikle son tarafı çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Abi sırf şu gol için bile like atılır ya. Vallahi sırf şu gol için. Oğlum çok güzel gol attım lan harbi. Vallahi çok güzel goldü. 3-1 kazanıyoruz dediğim gibi. Rakibin eline sağlık demiyorum. Götüne çok güzel bastık. Götüne sağlık diyelim. Mafya koymuş adını. Ya Mafya isimli bir adama yenilecektik az kalsın. Neyse. Güzel bir maç çıkarttığımızı düşünüyorum. Burada maçın adamı da Edinson Cavani olmuş. Bir gol bir asiste. Maçı süsledi. Güzel bir maç çıkarttığımızı düşünüyorum. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Vallahi bu aralar kısa videolar atıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani çok video çekecek zaman bulamıyorum falan. Artık dediğim gibi zamanım olacak. Bu yarından itibaren her gün saatini atacağım bundan sonra. 6'da videoları yetiştirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Siz de videolara like'larınızı esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir de bu CapCut saçma sapan bir şey çıkartmış. Sıkıştırılıyor falan diyor. Çok uğraştırıyor. O yüzden editte de yani sıkıntılar yaşıyorum. Abi CapCut bir de çok garip bir uygulama. Vallahi yani bezdim ya. Adam akıllı edit uygulaması olsa mobilde. Vallahi videoları çekesim gelir de yani yok abi, sevmiyorum CapCut'tan edit yapmayı artık. Her şey paralı olur mu ya bir uygulamada? Vallahi bir yıl önce ne güzel edit yapıyorduk. Neyse çok da uzatmayayım, video çok geçe kaldı. Bak videonun çekilme saatini göstereyim. Ben videoyu 8'e kadar yetiştirmem lazım. Yetiştirdim, yetiştirdim, yetiştiremedim. Yapacak bir şey yok artık, ne diyeyim. Bu video kolay olsun arkadaşlar, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.